Saha içinden transfer raporundan herkese merhabalar. Sizler şu anda gecenin 2.30'u. Osimhen'in uçağını beklerken ben sizde burada İsmail Jakobs analizi çekeceğim arkadaşlar. Dün gece izledim aslında çokça. Bugünün inanılmaz gündeminden çok bakamadım ama neyse ki oyuncu çok spesifik. Son iki resmi maçını, yani ligde bu sezon zaten iki maç oynadılar. Bir tanesi ilki Saint-Étienne'e, ikincisi Lyon'a karşı. O maçları izledim. Geçen sezonki Lig 1 istatistiklerine baktım. Zaten oyuncunun yani böyle çok yanılma şansınız olmayacağı bir oyuncu. Yani özellikleri itibariyle çok anlaşılır bir oyuncu. Nasıl et mi balık mı kolay anlaşılır bir oyuncu. O yüzden güzel yani keyif aldım. Bir de Galatasaray'ın çok doğru profili, yani esas ihtiyacı olan profilde bir oyuncu olduğunu düşündüm izlerken. Şimdi sizler Osimhen'in geliş görüntülerini izlemeye devam edin. Bana da sizler Osimhen'i izlerken Jakobs izlediğim için bir beğeni istiyorum. Aynı zamanda hype çıkarsa da hype istiyorum. Ve geçelim Jakobs'u anlatmaya. Şimdi ihtiyaça dahil olmasından dolayı pozitif bir giriş yaptım ama herkesin bildiği üzere şöyle bir kariyeri var oyuncunun. Birinci bu kariyer görseliyle başlayalım. İlk olarak Bundesliga'da aşağılarda alt ligde falan genç takımda oynadıktan sonra 19-20 sezonunda 20-21 yaşlarındayken yani Bundesliga 1'e çıkıyor ve 1600 küsür dakika oynuyor. Yani böyle neredeyse as oyuncuya yakın bir çıkış yapıyor. İkinci sezonda onu biraz daha arttırmış. Böyle 1728 lig dakikası bir tık daha böyle iyiye gitmiş ve oradan da zaten Lig 1'e Monaco gibi büyük bir takıma transferini yapmış. İlk sezonda işte yaklaşık 1200 dakika Avrupa Ligi falanla böyle bir iyi bir yedek dakikası. Fakat 22-23 sezonda onun üzerine koyamamış. Daha az oynamış. 1100 dakikalar yedekte kalmış. Ve geçen sezonda 24-25'lere gelirken de 1500 dakikalara kadar anca çıkabilmiş. Yine yedek rotasyon ağırlıklı. Yani son 3 sezonda yedek, Monaco'da as oyuncu olamamış. As oyuncu olamaması ile ilgili tabii ki hepinizin artık bildiği ve sosyal medyada yayılan disiplin problemleri, gece hayatı sorunları, alkol antrenmana gelme vesaire gibi durumlar var. Bu durumlardan dolayı yüksek yatırım yapması, bonservisli ve uzun sözleşmeli yatırım yapması çok riskli bir oyuncu. Ama Fransa Ligi'nin de iyi sol beklerinden bir tanesi ve Galatasaray mevcut durumunda neredeyse 10'a yakın son 2-3 senede kullandığı sol beklerin hiçbirinden verim alamayınca böyle bir riske gitti. Bence bir yıllık kiralık olabilseydi ve opsiyonlu olabilseydi sözleşme, yani zorunlu opsiyon olmasaydı da Galatasaray'ın elinde olsaydı opsiyon ve bu oyuncunun artık iş ahlakına, işine kendisini adadığını ve iyi gelişim sürdüreceğine inanılırsa kalsaydı, ama yok İstanbul'un gece hayatı da biliyorsunuz canlıdır malum. Oraya takılır da kalırsa da mesela sözleşme imzalanmazdı. 1-2 milyon euro zarar edilirdi o öyle bir durumda ve kolay çıkışı olurdu. Fakat tabii ki ben bunu soruşturdum ya, niye böyle bir şey yapmadılar, yani bir yıllık kiralasalarmış, niye bir artı zorunlu opsiyon falan yapıyorlar diye soruşturdum biraz. Kulübe yakın kişilere. Ya o şekilde de Monaco vermiyor zaten. Öyle yapsalar kendi ellerinde tutarlar dedi. Yani oluru tek bu şekildeymiş ve Galatasaray mevcut durumunun büyük sıkıntısından ve beklerde bir türlü aradığını bulamamasından dolayı ve buna da tam bizim istediğimiz profil diye katılıyorum buna. Çok inanmalarından dolayı böyle büyük bir risk almışlar. Hayırlısı, umarım yeniden İstanbul gecelerinde falan oyuncu bu potansiyelini yakmaya devam etmez. Bu sezona iyi başlamış. Hani sanki böyle bir ciddiyet takınmış gibi yaz kampını belli ki iyi geçirmiş ve sezona da çok iyi bir giriş yaptı iki maç itibariyle. Ama işte şu tabloya baktığınız zaman, şu kariyer tablosuna baktığınız zaman oyuncuya güvenemiyorsunuz o açıdan. Tabii ki bu sakatlık sürecini de etkiliyor. Yani yeterince iyi uyumuyorsa, gece uykusuz kalıyorsa, kendine çok bakmıyorsa bu bir takım kas sakatlıkları getirebiliyor işte uyluk, kalça gibi. Ama bunlar hep 3-4 maçta kalmış. Öyle çok büyük bir sakatlığı olmamış neyse ki, kırık çıkık bir şeyler olmamış. Bir tek diz sakatlığı olmuş geçen senenin son döneminde. O da 6-7 maç sürmüş. Hani o biraz o fizik, Allah vergisi güçlü fizik yapısı sayesinde hem uzun hem atlet, hızlı. Bu uzun sakatlığı olmamış. Kısa kısa sakatlıklar olmuş. Bence bu kısa kısa sakatlıklar da kendine bakmadıysa olmuştur. Kas yorgunlukları falan bunlardan olmuştur. Yani kendine baksa aslında bu kolay kolay sakatlanmaz da yani o fizikle. Diyelim ve şimdi ben size bu oyuncuyu görsellerle anlatayım. En beğendiğim, en iyi yönü zaten hızı. Zaten kendisi de hızı hakkında şöyle açıklama yapmış. Biraz zaten bu çocuk böyle şeytan tüyü var denir ya, böyle çakal biraz, böyle kurnaz bir çocuk. Açıklamaları falan da biraz öyle. Ben gençken bu kadar hızlı olacağımı tahmin etmiyordum demiş. O çocukken biraz öyle olur yani. Boyu uzun arkadaşlar o koordinasyonunu ayarlayamaz henüz. Genç yaşlarındayken çok hızlı koşamazlar ama sonra birden vücut oturunca uçak olurlar yani. Bacaklar uzun olduğu için. Bu da öyle bir oyuncu haline gelmiş. Ben beklemiyordum bu kadar uzun, bu kadar hızlı koşabileceğimi zannetmiyordum diye bir açıklaması varmış. Şimdi burada Lyon atağa çıkacak son maçı. Ters kanatta. Lyon'dan atağa çıkacak olan oyuncunun bir 5-6 metre gerisinde. Ters kanattaki oyuncu topu içeriye doğru driblingle çekiyor ve arka direğe bu topu uzatacak şimdi. Kontraya çıkacaklar. Ve mesafe hala bak top havadayken, orta sahaya geçmişken hala yaklaşık 5 metre falan. Fakat ceza sahasına girmeden Jakobs yetişiyor ve ayağıyla, sol ayağıyla önünden topa vuruyor ve Lyonlu oyuncu da sakatlanıyor. Sonra sedye medya girdi, çıkmak zorunda kaldı. Bayağı bir hız kapasitesi var ve bu hız da geçişte Galatasaray önünde baskı yapıyor ya, bekleri de çıkarıyor. Tabii ki arkaya da çok top atılıyor. Bu geçişlere hızlı reaksiyon vermek, Kön de yavaş değildi. Kön de hızlıydı ama bu biraz daha hızlı yani. Bu biraz değil, belki iki tık daha hızlı yani. Burada da benzer bir yine Lyon atağını göreceğiz. Uzun bir top geliyor yine. Orada bakın iyi de bir pas. Yakın duruyor yine ceza sahasına girmeden yapışıyor. Önünde döndürmüyor. Devam ediyoruz. Oyuncu kalça sırtını koyuyor. İçeriye döndürtmüyor yine. Ters ayağıyla sonra orta yapmak durumunda kaldı. Ve burada da hızıyla yetişti ve döndürmedi. Şimdi yine Monaco Saint-Étienne maçında bu kez. Oyun kurucu hatalı bir pas attı Şeyde ve kare içine, kutu içine aldığım Jakobs da hücuma çıkmış. Oradan dönüş. Diğer oyuncu içeride olduğu için Saint-Étienne'li, ona dışarıdan yetişmek çok daha zor tabii. Atağa çıkıyorlar hızlı bir şekilde. Ters kanada giriyorlar. Jakobs böyle kare kare her görselde daha da yaklaşıyor. Terse uzun top atılıyor. Hava topuna çıkıyorlar. Jakobs bozuyor rakibini. Saint-Étienne'li oyuncunun kafasından top 9 numaralı oyuncuya sekiyor ve o da gol vuruşunu yaptı ama burada offside oldu zaten. Yani Jakobs'un önündeki oyuncudan sektiğinde, ama burada top ters kanada falan açıldığında Jakobs'un orada rakibini bozduğunu görebiliyoruz. Yetişiyor ve bozuyor. Burada hız faktörünü çok kullanıyor yani. Şimdi yine bu geçişlerde tabii hücuma da fayda sağlıyor bu geçişler. Sadece savunmada değil, hücuma da hızlı çıkış. Bu kez hücumda görelim. Monaco hızlı hücuma çıkıyor Saint-Étienne maçında. Aktarıyorlar sağ kanada. Bakın her karede sol bekten gelen Jakobs'un burada ceza sahasına girmek üzere ve 23. görselde Saint-Étienne'in sağ beki doğru yerde durup doğru pozisyon aldığı için topu kornere attı ama arka direğe mesela sol bekten gelmişti. Çok hızlı mesafe kat edebiliyor 70-80 metreyi. Burada yine savunma yapışı, bu hızlı değil çabukluğu bu daha çok. Oyuncu, Saint-Étienne'li oyuncu vurup gitmek istedi ama Jakobs fiziği koydu. Bir sonraki görselde pergel gibi bacağı açtı, hemen aldı zaten 5 metre uzaklaşmadan bile aldı. Tabii ki bu hızını top kapmada da böyle geçişlerde de olsun kullanıyor. Gücünü de aynı şekilde. İstatistiklerden de bahsedeceğim bu her şeyde konuyu bahsederken. Şimdi burada top kapmayı da bu bölüme sokalım. Geçiş ve hız ve geçişlere top kapmayı da sokalım. Biliyorsunuz Sacha Boey'un en iyi yaptığı şeydi bu. Hız, geçiş savunması, geçiş hücumu, devamlı git gel ve top kapmalar en iyi olduğu konulardı. İsmail Jakobs geçen sezon oynayan 23-24 sezonda en az 10 maç oynamış tüm sol bekleri ve tüm sol açıkları sıraladım. 21 oyuncu çıktı en az 10 maç oynayan sol bek ve sol açık olarak. Bunlar arasında en çok top kapma hamlesi yapan en sağ şeyde gördüğünüz kırmızı kutu içinde gördüğünüz 4.6 kezle 1 numara Jakobs. En çok başarılı yeşil kutuda gördüğünüz toplam tackle yapan 90 dakika başına bu tabi. Totalde alsam Jakobs buralarda çıkamaz çünkü oynamıyor o kadar. 1400 dakikalarda kalmış ya. Oynayabilse daha çok o zaman şey yapacak. Daha da hani ortaya çıkacak bunlar. O yüzden 90 dakika başına aldım. Yani oynayan 10 maç oynayanlar arasında 90 dakika başına ne kadar yapıyor? Toplam top kapmada da bu Gilbert'in arkasında Strasbourg'un ardından 3.5'la ikinci sırada. En çok top kazanan ikinci sol bek oyuncusu Lig 1'in 90 dakika. Burada da fiziğini kullanıyor tabii. Bu yani geçiş hızı ve geçiş savunması ve top kapmaları güzel. İkinci konu, beğendiğim ikinci konu farkındalığı var. Çakal oyuncu yani öyle uyumuyor. Köln'de mesela en beğenmediğim şey uyuyordu ve dışarıda kalıyordu mesela dönüşlerde falan. Savunmanın içine giremiyordu. Kademeler, markajlar, arka direk kademeleri falan yoktu Köln'de. Mesela en basiti Young Boys'un ilk maçta attığı ilk gol. Dışarıda. Hücuma çıkıyordu, hücuma çıkıyordu. O değil olay yani. Hücuma çıkarken top sana gelemiyorsa artık içeriye doğru gireceksin. Bu mesela yapıyor onları. Görürsünüz oynadığı zaman. Ve taç atışlarına da çok yansıyor. Spesifik güzel bir özelliği uyanık adam.
Taçları da oldukça başarılı kullanıyor. Mesela bu işte Lyon maçı. Hemen o half space'teki boş alana takım arkadaşının hareketlendiğini gördü. Hemen oraya hızlı ve iyi bir taç attı. Uzun da atabiliyor. Ve oradan bir pozisyon çıkardı. Taçları oldukça iyi ve etkili kullanıyor. Uzun da kısa da çabuk da kullanıyor. Hani şu son maçlarda taç atması bile Galatasaray'ın bir dakika sürüyordu ya. Bunun iyi ve hani çok fark edilmeyecek özelliklerinden biri söylemiş olalım şimdiden. Ve savunma farkındalığı işte bak içeride durmak dediğim bu. Az önce iyi görsel almışım, unutmuştum bunu. Şimdi Lyon'lu oyuncu diyeceksiniz ki arka direkte elini kaldıran boş. O sağ bek. Onu 7 numaralı şey alacak. Monakolu oyuncu alacak. O içeride 4 numaralı şey Jakobs bizim içeride. Bak kırmızıyla çizdim. Bak sol stoperle sol bek Jakobs'un arası ne kadar dar? 3 metre. Orayı öyle dar tutacaksın. Bak Angelino da biliyordu bunu. Çok doğru biliyordu. Doğru yapıyordu. Fiziği yetmiyordu. Bu da doğru biliyor. Orayı açmayacaksın yayla gibi. Oraya top atılırsa arka direğe doğru bir orta kesme gelirse adam stoperin arkasından kafayı vurur arka direkte golü atar. Dar duracaksın orada. Bak ne kadar dar duruyor. Sonra arka direğe top atmak istiyorlar ve hemen kesiyor ayağıyla. Bu mesela doğru duruş. Savunmada durmayı biliyor. Yine mesela başka bir görsel. Dördüncü görsel bu farkındalık ve savunma duruşuyla ilgili. Yine içeriye doğru atıyorlar. Bak sol bek olmasına rağmen ne kadar içeride. Doğru yer içeride kalması gerekiyor. Ha, sağ taraftan akıtırlar falan ama o dediğim gibi sağ şeyin Monaco'nun sol kanadının takip etmesi gereken oyuncu. Yine savunma farkındalığı ile ilgili çevre kontrolünde de işe yarıyor. Çevre kontrolünü hep herkes top ayağındayken kafasını kaldırıyor mu bakıyor mu diye şey yapar. Savunmadayken de çevre kontrolü çok önemli ve Köln'ün yapamadığı bir şeydi bu. Yine Jakobs'un Köln'den ayıran özellikler. Zaten yani biri Bundesliga 2'nin sivrilen oyuncusuydu. Bu Monaco oyuncusu gene. Yani Monaco iyi bir takım. Ve burada mesela kare içine aldım. Şimdi Lyon'lu oyuncu bir adım daha atıp kesecek ortayı içeriye doğru. Penaltı noktasına, arkasına doğru. Kesmeden önce topu daha sürüyorken hemen arkasını çevirip bakıyor nerede diye Lyon'lu oyuncu. Arkaya çizgiye paralel mi gitti? Penaltı noktasının içeri mi geldi? O takibi doğru yapıyor ve gelen ortayı uzaklaştırıyor Jakobs. Orada düşmüyor oyundan yani. Bu farkındalık işleri iyi. Taç atarken de iyi, savunma yaparken de iyi, kafasını kaldırıp atarken de iyi. O kafasını kaldırım ortaları birazdan ortalarda işleriz. Hava topuna gelelim. Hava toplarında 1.84'lük boyu var. Bolca hava topu alıyor. Ama şey kadar değil mesela Oosterwolde örneği vermişler. O 1.90. 1.90'lık sol bekler kadar da değil o. Burn vardı işte Newcastle'da 1.95 falan. O kadar da değil, 1.84. Atletizmi de var. Bir de boy kadar da o kadar güçlü değil. Yani o yüzden bolca hava topu almış. İstatistiklerde de göstereceğim ama verdiği de oluyor. Çünkü santrforu gönderiyorlar ya bekin tarafına. Daha uzun, daha ebatlı falan şey yapıyor. Onlar da vurdu oluyor ama mesele değil. Hepsinde çıkıyor kafa topuna, Karambole çekiyor zaten, hani rahat çaldırmıyor. Arkaya böyle aşırttırmıyor. Galatasaray'ın bu sene ilk döneminde, sezonun ilk döneminde en berbat, en sıkıntı çektiği konu hava topu. Bek ve stoperlerin hava topu, yüksek top karşılaması. Beşiktaş maçında Nelson'un 20. saniyedeki yüksek topu <laughs> sektirmesiyle başladı. Young Boys, Hatay, bütün maçlarda bu yüksek top problemi var. Burada mesela iyi alıyor ilk görselimiz. İkinci görsel uzakta görüyorsunuz. Orada Lyon'un oyuncu çok iyi sıçradı. Ona rağmen yani aşağıda kaldı diye mesela alamadı bu hava topunu ama aldırmadı yani. Rahat vurdurmadı. O ona çarptı, diğerine çarptı. Böyle taça doğru falan, havaya doğru gitti yani. Karambole götürüyor yani. Bu hava topu yine uzun sıçrıyor Saint-Étienne'li oyuncudan alıyor. Bu hava topunda yine şey yapıyor. İkisinin arasında sıkışıyor top. Yani vursun vurmasın. Şimdi burada mesela hava topu. En çok hava topu kaybeden sol bek 1.8 ile kaybeden, en çok hava topu kazanan açık farklı ama 2.5'la maç başına Jakobs. İsmail'i 1.5'la ikinci sırada mesela. En çok hava topuna çıkan da 4.3 ile yine Jakobs. Yani bu hava topu konusundaki aktifliğini gösteriyor. En kazanan, en kaybeden ama sürekli çıktığı için bu hava toplarını. Bu da onu gösteriyor. Dediğimiz gibi Sacha Boey'un da boyu kısa olmuş olsa bile hava toplarında bir avantaj yapması, hava topunu alamasa bile rahat vurdurmaması ve rakibini dağıtması, topların karambole düşürmesi bu Jakobs'ta da var. O yeter zaten. 1.90 olup her hava topu almasına gerek yok. Rahat vurdurmasın, arkaya aşırttırmasın yeter o zaten. Onu diyoruz işte, Jelert mesela yapamadı onu falan. Şimdi orta konusu. Bundan bolca aldım. Çünkü oyuncunun eksiklerini de gösteriyor. İyi yaptığı şeyleri de gösteriyor bu orta. Şimdi mesela hemen açılmış sol bekten hücuma bindirmeyi, hızını kullanmayı seviyor. Alıyor gidiyor. Bakın şu ikinci görselde kafasını kaldırıyor. Bakın top ayağında bize yakın. Kafayı kaldırıp bakıyor atabilir miyim diye. Biraz daha sürüp yaya çıkarıyor. Güzel isabetli bir pas. Oradaki arkadaş yapamadı. Kapattılar falan ama güzel. İyi çıkardı. Burada yine kafasını kaldırıyor. Penaltı noktasına bu Berkan da hep böyle kesmeye başladı. Berkan Kutlu da. Kön de bunları yapıyordu. İyi yapıyordu. Yerden sert kesiyor. Öyle çok müthiş çünkü işte prekazi ortası yapacak bir tekniği yok. Beckham gibi öyle müthiş kavis yapacak falan öyle bir tekniği yok. O yüzden sert yerden kesmeleri. Bak Berkan da kendini biliyor öyle. Beckham gibi Prekazi gibi orta yapmayacak. O yüzden sert yerden penaltı noktasına doğru. Könde. Bu da öyle. Yapmak iyi, faydalı yani. Mesela bu topu tuttu oyuncu 7. görselde. Orada bir karambol oldu. Top direkten falan döndü. Hatta gol oluyordu aslında. Şimdi yine bindiriyor bakın. 8. görseldeyiz. Bize yakın. Yalnız başına o aradan pası alıyor, bindiriyor. Bu Lyon maçında 10 kere falan böyle sıfıra indi ya. Müthiş bir dayanıklılık ve hızla devamlı bindirdi. Kesti burada da ortayı. Şeyle santrforla arkasındakinin arasından geçti yani. Aslında iyiydi orta. Anlaşamadılar. Yine bindirmeyi görüyoruz 11. görsel. Müthiş bindiriyor. Burada bakın 12. görselde kafayı kaldırıp bakıyor. 13. görselde de öne kesmeye çalışıyor. Arkaya kesmeye herhalde cesaret edemedi burada. Ama bir sonraki orta geldiği zaman cesaret edecek. Öne keseyim diyor ama Lyon stoperi de iyi uyanık. Öne gelip bu ortayı engelliyor. Yine bir ver kaç.
Yine akıyor. 16. görselde aktığını görüyoruz. Bu kez az önce arka direğe kesmedi ya. Bu kez arka direğe çok güzel kesiyor ve iyi havadan da kesiyor bu kez. Arka direkteki adam da vuruşu yapmış ama yani gol atamadı burada. Bu da çok iyi bir pozisyondu. Üst direğin altından kaleci mi çıkarmıştı, avuta mı atmıştı falan. Atmıştı ama gol olmamıştı. Yine bindiriyor görüyorsunuz. Lyon maçı hep. Arka direkteki adamı yine görüyor. Tam 20. görsel kare içine aldım. Arka direkte iki elini kaldıran adamı görüyor burada. Kafasını kaldırıp baktığı için. Ama tekniği yetmiyor bu kez. Yerden keseyim diyor. Orta şut karışımı oluyor. Avuta gidiyor. Yine bindiriyor. 22. görsel. Lyon maçı ve bu kez yerden sert yine avuta gitmiyor. Bu kez asist oluyor ve asistini yapıyor. Lyon maçın zaten en iyi oyuncusu seçildi herhalde. Daha da var da bindirme hepsini almadım yani çok uzamasın diye. Çok bindirmiş yani. O dayanıklılık ve fiziksel olarak iyi seviyesinde geliyor. Umarım tekrar gece hayatına başlamaz bu kadar iyi ve fit durumdayken. Milli arada falan da baksın kendine de. Çünkü hemen Rize maçı, Fenerbahçe maçı, Avrupa maçı falan çok Galatasaray'ın önemli maçları var. Hemen katkı vermesi lazım. Çok da hazır ve formda olduğu için onu bozmaması lazım. İsabetli ortalarda bakın 5. sırada Jakobs çok teknik olmasa bile bindirip kafasını kaldırabildiği için ve garanti çıkardığı için genelde yerden penaltı noktasına falan. Maç başı bir tane isabetli ortası var. Ama 3.7'de isabetsiz ortası var. İsabetsiz ortalarda da 4. sırada. Bu da işte çok bindirdiği ve çok orta yaptığı için. Çok hücuma çıktığı için. İsabetli de işte 5. sırada, isabetsizde de 4. sırada. Bu çoklukla ilgili. Tekniği henüz böyle dediğim gibi böyle usta orta kesici olmamasının bir sebebi. Geçelim. Ortalardan sonra eksik taraflarını biraz anlamaya başladınız. Pas ve teknik konusu. Bir oyun kurucu bek falan değil bu Jakobs. Mesela burada hücuma çıkıyor. Bu verkaçları falan yapmak istiyor. İlk görsel bakın burada Lyon'lu oyuncuya atıyor pası aradan atmaya çalışırken Lyon'luya attı. Burada şimdi pas arasını çok iyi yapıyor. Uyanıklık yine az önce bahsettiğim farkındalık. Könde olmayan. Lyon'lu oyuncunun pası kanada atacağını görüp orada öne çıktı, topu aldı. Sürdü. Mesela bunu da çok güzel attı. Yani tekniği iyi değil diyorum. Genelde böyle iyi olmaması pasın şiddetini fazla atıyor. Sert atıyor pasları. Berkan da öyle mesela. Ama burada da mesela burada içeriye doğru merkeze doğru koşu atan forvet oyuncusuna bu topu attı dördüncü görselde. İçeriye koşu yaptı 5'te. Forvet oyuncusu da onu topukla önüne bırakacak. O da arkadan gelen orta sahanın merkezine hemen atacaktı ve atak olgunlaşacaktı güzel bir şekilde. 6. görsel hücuma çıkıyor yine. Kanatla bir verkaç yapıyor. Çok verkaç yapıyor bu arada. Mesela Kerem Aktürkoğlu, o yüzden dün izlerken Kerem'in hiç gitme <laughs> ihtimali yoktu. Diyordum ki ya Kerem şu adam bu kadar bindiriyor bu adam. Ya buna da Köln gibi işte diğerleri gibi olmasın. Şunu şu bindirmelerini kullan. Biraz daha verkaç düşün diye dün akşam içimden geçiriyordum. <laughs> Adam Benfica'ya gitti. Önünde kim oynayacaksa bu bindirmeleri, bu verkaçları çok güzel yapıyor. Verkaçlarla bol bol kullanılması lazım. Burada şimdi takım arkadaşıyla verkaçı yaptı.
Gitti bakın tam bu 8. görselde yine kafa içeride bakıyor kim var diye. Kesiyor ortayı, yapamıyor. 10. görsel önde kesiyorlar. Yetmiyor yeteneği ama kafa havada görüyor. Yine de tekniği çok iyi değil desem de ters ayaktan duran topu mesela kesmeyi burada yaptırdılar ona, Jakobs'a. Ama Galatasaray'da o ayak çok iyi ayaklar var. Ona sıra gelmez herhalde. Şimdi teknikle ilgili yine birçok istatistik var tabi. Top kaybı yapıyor mu madem ben tekniği kötü falan diyorsunuz. Mesela bu Berkan'da da biraz böyledir. Berkan'ın da tekniği noksan olmasına rağmen bunun farkındalığını geliştirdi. Eskiden çok top kaybı yapıyordu. Şimdi çok az top kaybı yapıyor. Çünkü risk almıyor artık. Bu Jakobs da risk almadığı için en az top kaybı yapan 5. sol bek, sol ön oyuncusu. Sol taraf oyuncusu. Lig 1'de en az top kaybı yapan 0.4 ile ki orada yani üçüncülüğü paylaşıyorlar aslında. Jakobs öyle çok top kaybetmiyor. Ama işte o yetenek de olmadığı için dribbling de düşük. Mesela dribbling'de de 21 tane bek ve sol kanat var demiştim ya, 18. Yani sondan 4. 0.9 dribbling deniyor. En az dribbling deneyen 4 oyuncudan biri. Niye? Yeteneği yok. Vurup gidecek. Önünü açacak. Verkaç yapacak. Vurup gidecek. Öyle adam geçme falan yok. Ha, daha iyi bence. Mesela Köln adam geçebileceğine inanıyordu. Hannover'de geçiyordu. Burada dribbling yaparım diyor Hannover gibi. Yaptırmıyorlar. Kapatıyorlar falan. Pas opsiyonu da çok olmuyor. Zarar oldu mesela. Son maç bir sürü Young Boys maçında top kaybına sebep oldu. Bu mesela dribbling'e girmiyor. Yapamayacağını bildiği için en az dribbling deneyenlerden bir tanesi. İsabetli pasta 9. sırada gördüğünüz. Yani o 21 oyuncu arasında ortalama. Riskli pası az denediği için. Kilit pasta 12. sırada yine ortalarda. Bunun tabi çok bindirdiği için, çok orta yaptığı için ortalardan geliyor bu kilit pas sayısı. Maç başına bir tane kilit pas, bir tane şut pası veriyor yani Jakobs. O da dediğim gibi çok bindirirsen, çok orta kesersen bir tane yapabiliyorsun her maç başı. İyi yani orta sıralar. Yani bu şey demek işte böyle diagonal pas atsın, Marcelo'lar gibi, Angelino'lar gibi çok iyi orta kessin falan öyle bir oyuncu değil. Bu yani noksanlıklar da bu istatistiklerde bunlar gözüküyor. İyi olmadığı bir konu yine teknikle ilgilidir bu da. Top kontrol hatasını çok yapıyor. 4. sırada bu yüzden. En çok top kontrol hatası. Hem boyu var hem ayağı yumuşak değil. O da top kontrollerine sebep olabiliyor. Ama birinci sırada mesela Loko var. Loko Fransa Ligi'nin en iyi sol bek, 2-3 sol bekinden bir tanesi. En iyi çıkış yapan. O da onda da eksik mesela. Ama eksik olabilir bu yani. Uzun top hücuma çıkarsın, uzun top alırsın. Kontrol etmesi daha zor olur uzun topu. Yani öyle başlı başına bir şey anlam ifade etmeyebilir bu top kontrol hatası istatistiği. Ve uzun pas. Uzun pasta da sondan sıraladım. En azdan en çoğa doğru uzun pas atma. Sondan 3. sırada. Yani ilk 3'te en az uzun pas, en az isabetli uzun pas atan 3. sol bek. Bu da dediğim gibi o Angelino gibi işte Marcelo gibi teknik atıyorum Caner Erkin modeli Türkiye'den. Öyle uzun pas atabilecek bir oyuncu olmadığını gösteren, yine tekniğinin noksan olduğunu gösteren bir oyuncu. Tüm bu istatistikleri ve görselleri kime benziyor? Bana Mendy'yi andırdı Real Madrid'deki. Mendy'nin 3 gömlek altını işte yani daha Fransa liginin kalburüstü Mendy'si gibi <laughs> yani. Real Madrid'deki Mendy'yi ben çok severim. Real Madrid'de hep izleyen, Zidane'dan dolayı takip eden biri olarak Mendy böyle underrated kalır hep ama hiç üzmez. Hep fizik kalitesi yüksektir. Savunmada hiç üzmez. Her topa hızıyla yetişir. İkili mücadeleleri hep kazanır. Hava toplarında çok uzun değildir. O da 1.83, 1.84 galiba, aynı boylardalar. Hava toplarında çok üstün değildir ama hiçbir zaman üzmez gene. Hava toplarında hep fayda sağlar. Bu da o model. Yani bu da kendine baksa çok zaten Galatasaray'a bırakmazlar. Yukarılarda tutarlar. Ama işte bu güvensizlik yarattığı için geçmişiyle ilgili, gece hayatı, mece hayatı ile ilgili güvensizlik yarattığı için hazır 7-8 milyon euro da teklif gelmişken Monaco'nun da iyi bir sol beki varken Caio Henrique, onu da pandemi döneminde Brezilya U23'teydi galiba, yanlış hatırlamıyorsam o dönemlerde izlemiştim. As bir sol bekimiz de zaten varken buna da iyi bir bonservis teklif gelmişken satalım demişlerdir. Yoksa zaten hani profesyonel olsa hep yukarılarda oynar. Fransa Ligi'nde atıyorum Paris Saint-Germain'in 11'i olmasa bile kim var oralarda? İşte Lille'lerde, Marsilya'larda falan banko oyuncu olur ve devamlı oynar. Ya da işte daha farklı liglere, işte 4 diğer 5 büyük ligden diğer liglerin yukarılarında hep olur. Çünkü dediğim gibi güvenilir oyuncu. Çok güvenilir oyuncu aslında. Saha içinde çok güvenilir, saha dışında çok güvenilmez bir karakter alıyor Galatasaray. Umarız bu sezona başladığı gibi işine odaklanır. Bu potansiyelini heba etmez. Allah vergisi mükemmel bir fiziği var. Bunu heba etmesin diyelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkesten beğeni ve hype'ları unutmayın diyorum. 40 bini geçtik abonelikte. Abone olmadıysanız aboneliklerinizi de bekliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.